Esselamu Aleyküm, hayırlı vakitler. Huzur Diyarım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bu sefer bir farklılık yaptık. Minik bir kardeşimiz yanımızda. İsmini biz mi söyleyelim? Hüseyin, ismini söyle.
Hüseyin.
Evet, hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Başlamadan önce bizleri izleyenlere bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Mesela, buyur, seni dinliyorlar.
Selamun aleyküm. Sizi çok
Evet, çok güzel.
sizi çok seviyoruz.
Aferin.
Bu, bu kandiliniz mübarek olsun.
Berat kandilleri mübarek olsun, değil mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi biz Hüseyin'le önceden konuştuk. Ee, ben Hüseyin'e dedim ki, daha doğrusu Hüseyin bizi takip ediyor. YouTube kanalımızı takip ediyor. Ee, bizimle video çekmek istediğini söyledi.
Bir
Ben dedim ki Hüseyin, biz kitap yorumları yapıyoruz. Senin okuduğun kitap var mı? O da dedi ki var. Ben e, tabii siz de birazdan şaşıracaksınız ama hangi kitabı okudun dedim. Bana direkt olarak Kuran'ı Kerim dedi. Gerçekten çok e, beğendiğim, takdir ettiğim bir yanıt oldu. Hem de yaşına göre. Kendisi kaç yaşında Hüseyin?
altı.
altı yaşında olmasına rağmen e, hemen şu an Kur'an-ı Kerim'ini açtı. Okuması da çok güzel. E, kısmet olursa onu da çekeceğiz inşallah.
Bakayım.
Sizinle paylaşacağız. Okumasını da küçük bir bölümde göstereceğiz. Evet Hüseyin, e, Kur'an-ı Kerim hakkında bize ne söyleyeceksin? Hep okuduğun bir kitap değil mi? Hem de en çok okuduğun.
Buraya kadar okuyayım.
Yok, onu sonra da okuruz. Şimdi biraz Kur'an-ı Kerim hakkında konuşalım. Onu çekeriz yine. Bizleri izleyenler zaten merak ediyordur şimdi Hüseyin nasıl okuyor diye. Evet, şimdi Hüseyin, önce bir şeyden başlayalım. Ee, Kur'an-ı Kerim bize Allah tarafından indirildi değil mi? Peki herkese mi? Bütün insanlara mı?
Evet.
Evet, herkes niçin e, Kur'an-ı Kerim'i okumalı?
Çünkü Allah'ın yazdığı bir Kuran'ı Kerim.
Bir kitap ve bir Kur'an-ı Kerim ismi değil mi? Çok güzel. O yüzden hepimiz Kur'an-ı Kerim'i okumalıyız.
Hem de Arapça.
Hem de Arapça. Evet, dili Arapça Hüseyin çok güzel bir noktaya değindi. Peki Hüseyin, e, Kur'an-ı Kerim okuyorsun değil mi? Güzel de okuyorsun. Ben şahsen şahit oldum. Birazdan tabii
Hatim yapmama çok az kaldı.
az mı kaldı?
İki cüz kaldı.
Maşallah. Zaten şu an yirmi sekizinci cüzdesin. Çok güzel. Hem de düzenli bir şekilde devam ediyor Hüseyin. Ee, Hüseyin, mesela Kur'an-ı Kerim'de en çok dikkatini çeken e, kelime ya da söz hangisi oldu?
Şuradaki kelime.
Mesela bizimle paylaşacak şu an.
Ya eyyühellezine amenu.
Ya eyyühellezine amenu. Türkçesinde biliyor muyuz Hüseyin?
Evet.
Ey
Ey Allah.
ha inananlar, yani ey iman edenler.
Allah.
Aferin, çok güzel. Allah-u Teala her zaman bize bu şekilde hitap ediyor değil mi? Ee, peki bizi şu an izleyenlere Kur'an-ı Kerim okumaları için ne söylemek istersin? Sen şahsen okuyorsun düzenli bir şekilde, hem de şu an yirmi sekizinci cüz-, cüzde olmana rağmen çok güzel bir şekilde ilerliyorsun. Ee, okumalarını tavsiye ediyor musun?
Hı hı.
Düzenli bir şekilde ama değil mi? Hadi söyle bakalım, seni dinlesinler.
Bu mu?
Hayır, onu değil. Mesela şu an bizleri izliyorlar ya. Onlara Kur'an-ı Kerim'in okunması gerektiğini, Kur'an'ın bize indirildiğini, tüm insanlık için kurtuluş olduğunu değil mi? Allah tarafından indirildiğini söyle. En azından kardeşlerimiz senden dinlemiş olsunlar. Tavsiye ediyoruz değil mi?
Kur'an dünyanın en güzel kitabıdır. Dünya, bütün dünyadaki a, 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 insanlar, Müslümanlar Kur'an'ı okur. Herkesin okuması gerek bir Kur'an. Ama a, şeytana inananlar a, a, eskiden bir şey, a, Peygamber Efendimiz'i takip ediyorlarmış. Annem öyle söyledi.
Aferin. Ee, şeytana inananlar Peygamber Efendimiz'i takip ediyormuş. Onu düzeltiriz. Yani şeytana inananların da e, yolu bulmaları için, doğru yolu, hakkı bulmaları için ne yapmaları lazım?
O, evet, Kur'an'ı kelimeleri okumaları gerek.
Kur'an-ı Kerim'i okumaları. Aferin. Çok güzel. O zaman son olarak şunu söyleyelim mi? Bütün kitaplar Kur'an-ı Kerim'i anlamak içindir.
De, anlamak için evet.
Aferin.
Bir de şey, bir, bir, bir şeytana inananlar bir cücü bitirirse Allah'a inanırlar, inanırlar.
Aferin. Yani Kur'an'a yönelirlerse inşallah Allah'a yönelmiş olurlar.
Allah onları inandırırlar Kur'an'ı.
Aferin Hüseyin, çok güzel. Hüseyin bu yaşına rağmen gerçekten hayatında okuyabileceği en güzel, <clears throat> en önemli kitapla başlamış. Yani Kur'an-ı Kerim'le başlamış. İnşallah videonun sonunda Hüseyin'in e, Kur'an'ı okuyuşuyla alakalı birkaç ayeti de sizinle paylaşacağız. Evet, vedalaşalım Hüseyin. Kendinize çok iyi bakın diyoruz değil mi?
Güle güle. Hı hı.
Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler dileyelim ama değil mi? Allah herkese afiyet, sağlık, şifa versin değil mi? Evet.
Evet.
Bir şey söyleyecek misin? Hı hı.
Hı hı.
Buyur.
Evet. Bütün abi artık bir sürü Kur'an okuyun. Hatim yapın. Çok güzel okuyun. Allah'a inanın. Şeytana inananları e, Allah'a inandırın.
Aferin. Çok güzel. Hadi kendinize iyi bakın de. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuhan asa rabbukum en yukeffira ankum seyyiatikum ve yudhilekum cennetin. Sadakallahul azim. Azim olan Allah doğru söyledi. Güle güle.